Merhaba. Redmi 9S telefon kullanıyorum. Mi işletim sistemi var. Şöyle bir sıkıntıyla karşılaştım. Ayarlar kısmından daha önceden, birkaç hafta önce bir ayarı değiştirmişim fark etmeden. Daha sonra da hangi ayarı değiştirdiğimi bulamadım. Sıkıntı şu. Herhangi bir işlem yaptıktan sonra geri çıkma işlemi veya temizleme işlemi yaptıktan sonra şu alt tarafa, şu an gösterdiğim şu alt tarafa bildirim geliyor ve uzun bir süre gitmiyor. Ben bunun yazılımsal sıkıntı olduğunu düşündüm ama fark etmeden kendim değiştirmişim. Şimdi düzeltmeyi göstereceğim. Önce sorun ne, buna bakalım. Şu şekilde temizleme işlemi yaptım. Göründüğü gibi şurada 314 MB temizlendi yazıyor. Şu an bu 10 saniye olarak ayarlı. Daha önceden 2 dakika ayarlamışım. Ve şu ses kısma açma yaptığım zaman da aynı şekilde 10 saniye sonra gidecek. Alt taraftaki gitti. Üst taraftaki de 10 saniye sonra gidecek. Ben bunu 2 dakika uzun bir süre yapmışım. Şimdi bunu nasıl değiştirileceğini göstereceğim. Ayarlara geliyoruz. Ayarlardan alt kısımda bulunan ek ayarlara tıklıyoruz. Daha sonra erişilebilirliğe tıklıyoruz. Buradan telefonla sağa sola hareketler yaparak burada fiziksel kısmına geliyoruz. Daha sonra burada işlem yapma süresi var. Bu 10 saniye olarak ayarlı. Bunu varsayılan yaparsanız direkt bu bildirim gidecek. 2 dakika yaparsanız daha uzun bir süre duracak. Şimdi varsayılan yapıyorum. Tekrar çıkıyorum. Şu an tekrar denedim. Şu an geldi. 264 MB temizlendi. Hemen geri gitti. 2 ya da 3 saniye sürdü. Bu şekilde bir çözümü var.